Alo.
Alo Burak. Nedir vaziyet?
Ha?
Vaziyet nedir?
Abim biraz vızıltı yapıyor. Tedirgin oldu ama merak etme. İşin ucunun kendisine dokunacağını bildiği için hareket etmez.
Güzel. Güzel. Anlaştığımız gibi. Eğer sıkıntı büyürse tüm suçu Balaban'ın üzerine yıkıp biz kenara çekileceğiz.
Vay. Tehlike anında camı kırıp butona basın diyorsun ha? Tamam. Ben arayacağım.
Balaban! Yetti lan yaptıklarınız. Bekleyin. Seni de, sana yardımcı olanları da. Benim adım Arıza değil. Bekleyin, geleceğim. Bekleyin.
Hayırlı işler gözüm.
Sağ olun abi, hoş geldin.
Portakallar.
Portakallar iyi.
Fazla koyma, altı tane yeter.
Tamam.
Tamam.
Buyur abi.
Elma da ver.
Hemen vereyim.
Halidem.
Baba ben hiç iyi değilim. Ben çok kötüyüm.
Ne oldu kızım?
Baba saldırdılar bize. Mert vurdular. Durumu çok ağır.
Neredesin Halide?
Baba? Baba! Baba ne oluyor? Baba ne oluyor? Cevap ver baba! Baba! Baba cevap ver baba, ne oluyor baba, cevap ver baba! Baba! Baba!
Halide benim. Haşmet Ağa'yı buldum. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Ama sakin ol, tamam mı? Baban vurulmuş.
Nasıl peki durumu? İyi mi? İyi mi? Sabri abi ne olursun yaşıyor de, ne olursun babam yaşıyor de, sana yalvarırım. Babam yaşıyor de lütfen.
Yaşıyor, merak etme. Şimdi ambulanstayız, hastaneye geliyoruz. Sen iyi misin? Neredesin?
Ben, ben iyiyim. Bize de saldırdılar. Mert de vuruldu, şimdi ameliyatta. Sabri abi bak bana doğruyu söyle olur mu? Babam yaşıyor değil mi?
Geliyoruz Halide. Biz de oraya geliyoruz zaten. Şimdi kapatmam lazım.
Hayır, sabah saldırmışlar. Vurmuşlar onu, buraya geliyorlarmış, ambulanstalarmış.
Tamam, sakin. Sakin.
Yapma ağam. Bize bunu yapma kurban olurum. Şimdi değil.
Ali Rıza. Ali Rıza benim oğlum.
Yani bu yüzden siz o gün parkta özellikle oturdunuz yanıma, yani hani benim olduğumu bilerek, öyle mi?
Rukiye Hanım,
Ben bu anı o kadar çok yaşadım ki kafamda. Korkuyla o kadar uzun zamandır yaşıyorum ki.
onca yıl sonra benim için de çok zor.
Zor, öyle mi? Esas zor olan ne ben size söyleyeyim. Bu anı yaşayacağını bile bile anne olmaya çalışmak. Oğluna her sarıldığında bu sırrı kucaklamak. İşte asıl zor olan bu.
Beni de anlayın lütfen. Öldü diye çaldılar oğlumu.
Kim niye çalsın sizin evladınızı? Emniyetin önüne bırakıldı. Rahmetli eşim alıp getirdi, kıyamadım. Yoksa yetimhaneye gidecekti.
Emniyetin önüne bıraktı öyle mi? Böyle mi söyledi size? Tabii. Gerçeği söyleyemezdi.
Ne gerçeği?
Oğlumu çalan senin kocan. Onu benden alan senin kocan Mehmet Emin.
Neredesiniz Ferit? Tamam, hemen gelin. Bu şerefsizler tekrar saldırabilir. Söyle her yerde tedbir alsınlar.
Herkes rahmetli hakkında bir şeyler söyleyip durdu. Yok senin kocan böyle söyledi, böyle yaptı diye. Hayır. Benim kocam bir evladı annesinden ayıracak kadar zalim değildi. Olamaz. Biz ona yuva verdik. Aile olduk. Sevgimizi verdik. Siz, siz bizi neyle suçluyorsunuz?
Yo yo. Asla. Asla sizi suçlamıyorum. Aksine minnettarım. Annelik yaptınız oğluma. Öz evlatlarınızdan ayırmadınız. El üstünde tuttunuz. Rukiye Hanım, size olan minnet borcumu asla ödeyemem.
Ne borcundan bahsediyorsunuz siz? Ha? Annesiyim ben onun. Annesi. Borcunu ödeyemezmiş. Bunca yıl sonra çıkıp geliyorsunuz buraya. Karşıma oturup çok minnettarım, çok teşekkür ederim falan. Bu mu yani? Ha? Bu kadar kolay mı? Sanki bir eşyayı emanet etmiş gibi. Evlat bu, evlat.